Bu Paris İklim Anlaşması ile ilgili de kısaca bir açıklama yapmak istiyorum. Bizler yeniden Refah Partisi olarak, milli görüşçüler olarak batıdan getirilen her türlü uluslararası anlaşmaya son derece temkinli yaklaşıyoruz. Bu temkinli yaklaşımımızın da çok doğru ve yerinde olduğu geçmişte yaşanan birçok örnekle ortaya çıkmış oldu. Şimdi Türkiye'nin imzalaması istenen Paris İklim Anlaşması'nın sonuçlarının bir takım mahsurlar içerebileceğinden şüphe duyuyoruz ve buradan yetkilileri, hükümeti uyarma vazifesini yapıyoruz. Biliyorsunuz 2005 yılında yürürlüğe girdi Kyoto Protokolü. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Sözleşmesi Kyoto Protokolü 2005'te yürürlüğe girdi. Bu protokolü yüzlerce az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeye imzalattırdılar. Fakat dünya petrol tüketiminin, yani iklim değişikliğine en fazla neden olan petrol tüketiminin %40'ını elinde bulunduran, yani dünyadaki petrol tüketiminin %40'ını yapan Amerika, Çin, Hindistan ve Brezilya gibi ülkeler bunu imzalamadı. Ya madem karbondioksit salınımını engellemek, iklim değişikliğini engellemek istiyoruz, küresel ısınmayı engellemek istiyoruz. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi petrol tüketimi ise bu petrol tüketimini en çok yapan ülkelerin önce imzalayıp buna uyması gerekmez mi? Hayır, bunlar imzalamıyorlar, işlerine gelmiyor. Diğer petrol tüketiminin çok az bir kısmını gerçekleştiren az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler imzalıyorlar. Toplam nüfusu neredeyse 3 milyar olan bu protokolü imzalamayan ülkeler, yani Çin, Hindistan, Brezilya, Amerika gibi neredeyse dünya nüfusunun yarısını oluşturan bu ülkeler bunu imzalamıyor. İmzalayan ülkelerin nüfuslarının toplamı 3 milyarı zaten bulmuyor. Böyle bir adaletsizlik, böyle bir çifte standart. Bu nedenle bu Kyoto ile paralel olan Paris İklim Anlaşması'nın da son derece dikkatli bir şekilde incelenmesi ve temkinli yaklaşılması gerektiğini ifade ediyoruz. Bir defa bu anlaşmanın imzalanması halinde emperyalist ülkeler, batılı gelişmiş ülkeler karbon salınımınız fazla diye bu bahaneyle gelişmekte olan ülkelere fazla karbon salınımı cezası kesme hakkına sahip oluyorlar. Türkiye gibi diğer bölge ülkeleri, gelişmekte olan az gelişmiş ülkeler fazla karbon salınımı cezası ihtimali var, riski var. Bu cezaları vermemek için efendim karbon sertifikası alacaksınız diyecek. Bu karbon sertifikası satışlarını yapacak. Bunlara çok ciddi bir kaynak aktarılması gerekecek. Batı teknolojisiyle üretilen, gelişmiş ülkelerde üretilen araç, gereç, edevat, filtreler başta olmak üzere pek çok araç gereci döviz kuruyla çok yüksek fiyatlardan bize satmak isteyecekler. Bunları satmazsanız, almazsanız bu sefer sertifika alamayacaksınız. Sertifika alamazsanız üretim yapamayacaksınız. Bir de diyorlar ki bu gelişmekte olan ülkeler, efendim biz az gelişmiş ülkelere satacağımız bu ürünler için finansman sağlayacağız. Finansman sağlayacağım demek zaten boğazına kadar borca batmış bu ülkeleri daha da borca batırmak demek.
Yani Allah rızası için, babasının hayrı için vermeyecek bunları, hibe etmeyecek. Faiziyle borçlandırarak bunları verecek. Zaten borca batmışsınız, daha çok borca batacaksınız. Ancak bütün bu risklerine rağmen Sayın Cumhurbaşkanı bu anlaşmayı uygun bularak meclise gönderdi. Mecliste de doğrudan komisyonlara aktarıldı. Genel kurula gelecek. Bu Ekim ayı içerisinde imzalanması bekleniyor. Bu noktada bu anlaşmanın mutlaka kamuoyunun bilgisine sunulması, uzmanlarının, bilim adamlarının bu konuyu incelemesi, satır aralarındaki çok önemli kritik püf noktalarının görülmesi ve çok geniş müzakereyle, istişareyle bu anlaşmanın imzalanması veya imzalanmaması gereklidir. Hele hele bir de şimdi yeni öğrendiğimiz bir gerçek, Paris Sözleşmesi'nin birçok maddesi üzerinde tam uzlaşılamadığı için 1-12 Kasım'da Glasgow'da ülkeler tekrar toplanacak. Bu maddelerin tekrar üzerinden geçelim. Bir konsensüs sağlayalım, teyit edelim. Kendileri dahi daha maddeler üzerinde anlaşmamış. Daha maddelerin son halinin ne olacağı, pek çok maddenin son halinin, nihai halinin ne olacağı belli değil. Biz apar topar bunu Batılılar istiyor diye imzalamaya kalkmamamız lazım. Bu noktada üzerimize düşen sorumluluk gereği bu uyarıyı iktidara, hükümete, yetkililere yapıyoruz.